Evet arkadaşlar, şimdi size profilinize nasıl arkadaşlarınızı ekleyebileceğinizi anlatmaya çalışacağım. İlk önce arkadaşlarınızı bulabilmeniz için sol üst köşede gördüğünüz gibi arama kutucuğuna arkadaşlarınızla ilgili herhangi bir şey yazmanız gerekiyor. Bu isim, soy isim, mail adresi, rumuz, hobi gibi şeyler de olabilir. Ben örnek olarak GulbenErgenFanClub yazacağım. Enter'a bastığınız zaman gördüğünüz gibi listeleniyor. Burada ismi çıktığı zaman sağ tarafta gördüğünüz gibi arkadaş olarak ekle butonu var. Buna tıklıyorsunuz. Açılan bu pencerede güvenlik kodunu aşağıya giriyorsunuz. Arkadaş olarak ekle butonuna tıkladık. İşlem bu kadar. Şimdi karşı tarafa bir onay maili gidecektir. Karşı taraf sizi arkadaş olarak eklemek istediği zaman maildeki linke tıklayarak arkadaş olarak ekleyecek. İki tarafta da isimler gözükecektir. Şimdi başka bir arkadaşınız sizi arkadaş olarak eklediği zaman ne yapmanız gerekiyor onu göstermeye çalışacağım. Bir arkadaşınız sizi arkadaş olarak eklediği zaman size bir onay maili gelecektir aynı şekilde. Bu gelen onay maili ekranda gözüktüğü gibi olacaktır. Maili açıyoruz. İçinde gördüğünüz gibi bir link var. Bu linke tıkladığımız zaman yeni bir sayfa açılacak ve arkadaşlık teklifini kabul etmiş olacaksınız. Tabi giriş yapmanız isteniyor. Evet, gördüğünüz gibi karşı tarafın bilgileri sizde çıkıyor. Eğer confirm tuşuna basarsanız kabul etmiş oluyorsunuz. Ignore tuşuna basarsanız yok saymış oluyorsunuz. Biz confirm diyoruz. Evet, bu adımları atlayabiliriz. Evet, eklemiş olduk. Şimdi profilimizin ana sayfasında gördüğünüz gibi arkadaşlar kısmına isim çıkmış oldu. İşlem bu kadar.